Yeşilyurt Belediye Başkan Yardımcısı Erkan Dikenli'den gazetemize ziyaret gerçekleştirildi. Yeşilyurt Belediye Başkan Yardımcısı Erkan Dikenli ve Yeşilyurt Halkla İlişkiler Müdürü Orhan Atak'tan gazetemize ziyaret gerçekleştirildi. Dikenli ve Atak'ı gazetemiz imtiyaz sahibi Mehmet Duran Özkan karşılarken ziyaretlerinden ötürü teşekkürlerini iletti. Ziyarette bir değerlendirme yapan Yeşilyurt Belediye Başkan Yardımcısı Erkan Dikenli şunları söyledi.
Evet, öncelikle Malatya Söz gazetemize misafirperverliklerinden, bizi kabul ettiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bugün Yeşilyurt Belediyesi adına diyaloglarımızı geliştirmek, onların izlenimlerini, bakış açılarını almak, e, bilgilerinden, tecrübelerinden yararlanmak adına buradayız. Karşılıklı istişareler yapıp neler yapabileceğimizi, Yeşilyurt için, Malatya için, Malatya'yı ve Yeşilyurt'u geliştirmek için hangi adımları atacağımızı birlikte değerlendirdik. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Kıymetli vakitlerini ayırdılar. Ee, bizlerle tecrübelerini paylaştılar. Ee, kendilerine teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Ben de e, Sayın e, Başkan Yardımcımız Erkan Dikenli'yi bizleri ziyaret ettiği için teşekkür ediyoruz. E, nazik ziyaretlerinden dolayı e, ve e, basına göstermiş oldukları ilgiden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.